Ben birazcık ürünlerle ilgili içerik öğrenmek istiyorum sizlerden. Bu ürünleri siz üretiyorsunuz zaten.
Aynen öyle.
Endemik bitkilerle de uğraşıyorsunuz. Sizden dinleyelim öyküyü.
Evet.
Nasıl başladı öykü?
Yani normalde dermokozmetikte yüzlerce ürün portföyümüz var. Hem private label'da çalıştığımız firmalar için geliştirdiğimiz, formüle ettiğimiz ürünlerimiz hem de kendi markamızla yaptığımız ürünlerimiz devam ediyor. Bu konsept biraz daha farklı bir ilerleyiş. Çünkü burada tamamen uçucu yağlar, sabit yağlar ve gerçek doğal aktifler kullanarak herhangi bir koruyucu ya da başka bir kimyasal etken olmadan ürünler geliştirmeye çalışıyoruz.
Nedir bu ürünler? Neler var ürünlerimizde?
Şu anda uçucu yağlarımız tabii yani bu Evela'nın konseptinde kendi ürettiğimiz uçucu yağlarımız ve sabit yağlarımız var.
Fazla ürün görüyorum.
Yani jojoba, çörek otu gibi sabit yağlar, ıtır, lavanta, bergamot, çay ağacı gibi nitelikli ve işe yarayacak şekilde, fayda sağlayacak şekilde ürünlerle oluşturduğumuz formüller var. Hem kendilerini sunuyoruz aromaterapide kullanılabilecek hem de bunlarla geliştirdiğimiz özel ürünlerimiz var. Mesela bir intim bakım serumumuz var. Nioli'nin çok popüler olduğu bir dönemdeyiz ama kullanım dediniz yani doğru kullanım çok değerli.
Evet.
Nioli'nin uçucu yağını direkt kullanmak çok zararlıdır mesela. Biz onu daha farklı sabit yağlarla nötralize edip bir ürün geliştirerek sunmaya çalıştık. Bir masaj serumumuz var. Ağrı için iyi gelen, masaj için, aromaterapide kullanılabilen. Sabunlarımızı yaptırdık. Tamamen doğal sabunlarımız. Ahşap koku topum var. Sadece kozmetik değil, biraz daha işin farklı boyutlarına ilerlemeye çalışıyoruz. Selülit fırçamız var. Tamamen vegan, kaktüs otundan ürettirdiğimiz.
Hı hı.
Çamaşır kurutma makineleri için kurutma toplarımız var, yünden yaptırdığımız. Yani sadece kozmetik değil, biraz da hayatı doğal yaşamak için yaptığımız.
Evet.
Burada tabii şey önemli. Doğal diyerek bir şeyler yaptığınızda fayda sağlayacak diye bir anlam ifade etmiyor. Çünkü tehlikeli de.
Hı, yerine göre yapmak gerekiyor sanıyorum.
Tabii yani doğal olmayan şeyin zararlı olmayacağı gibi.
Hı.
Çünkü stabil durması gerekiyor bir ürünün. Bir krem yaptığınızda bunu doğal yapmak mümkün ama stabil tutmazsanız size zarar verir.
Hı hı.
Bunu
Yüz bakım setleri de görüyor. Yüz bakımla ilgili de var.
tabii kağıt maskelerimiz, yüz temizleme köpüklerimiz, nemlendirici losyonlarımız, özel kil maskelerimiz. Ürün gamımız çok geniş.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize de umarım uzun yıllar boyunca Evela ve Arı Kimya'nın ismini duymak dileğiyle farklı projelerinizde görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür İnşallah.
Hoşçakalın.
Mutlaka.
Başarılar.